Arkadaşlar, benim konum yönetici asistanın insani özellikler ve geliştirmesi için yapılabilecekler. Buna geçmeden önce öncelikle sekreter ya da şimdiki adıyla yönetici asistanı nedir? Tarihsel gelişimi nelerdir? Bunlara bir göz atmamız gerekecek. Tarih boyunca özellikle kadınlar ve onların işine karşı olan sosyal tutumlar ve kadının statüsü, teknolojik gelişmenin düzeyi, işin büyüklüğü, karmaşıklığı ve ekonomik koşulları sekreterliğin rolünün belirlenmesine büyük etkilere sahiptir. Sekreter sözcüğü İngilizce'de secret, gizli, sır anlamına gelmektedir. Sekreter ise sır saklayan anlamına gelir. Önceden sekreterlik insanların yüzünde gülümseme uyandıran bir meslekti. Çünkü bunun magazini çok yapılmaktaydı. Ama zamanla sekreterin ya da yönetici asistanın işlevi tamamen değişti. <clears throat> Sekreter artık yöneticiyi yöneten kişi haline gelmiş bulunmakta. Sadece telefonlara bakmakla yetinmeyip gerektiği zaman toplantılara girdi, raporlar yazdı, sunumlar hazırladı, istatistikler yaptı. Yöneticinin yapması gereken birçok işi artık yönetici asistanı sahiplendi ve yöneticisinin yükünü hafifletmiş oldu. Sekreterlikten yönetici asistana geçince sekreter kelimesinin yarattığı kötü düşünceler gitti. Bu iş artık bir meslek haline gelmeye başladı. Bir asistanın görevi tanımı içine her şey girebiliyor arkadaşlar. Sadece şirketle ilgili olarak değil, yöneticinin yapmış olduğu, yöneticinin kurmuş olduğu dernekler, iş özel yaşamı, üye olduğu, kurucusu olduğu dernekler, iş özel yaşamı dengesine kadar her türlü detay artık asistanın görevine girmiş oluyor. O nedenle iyi bir sekreterin iletişim ve analitik düşünme becerisine sahip olması, en az bir yabancı dil bilmesi, bir otomasyonuna hakim olması, iyi bir hafızaya sahip olması, empati kurabilmesi, ketum olması, diplomatik davranabilmesi gerekmektedir.
Nedir bu ketum olmak?
Ketum olmayı soracağınızı biliyordum ama araştıramadım. Çok özür diliyorum.
Söyledim, baştan söyledim. Sır saklamak.
Sır saklamak değil mi? Teşekkürler. Arkadaşlar, bu yazıda Men Ajans'ın Eli Eciman diye bir kurucusu var. 21 yıldır yanında çalıştırdığı bir asistanı var. Nil Hanım, Nil Hanım'a her ulaşamadığı zaman Eli Eciman hep aynı şeyi söylüyor. Telefonla arıyor ya da o an sekreteri ona lazım, asistanı ona lazım. Bu ulaşamayınca diyor ki kızım neredesin sen diyor. Ben nefes alıyorum, sen nefes veriyorsun, sen alıyorsun, ben veriyorum. Sen olmazsan ben oksijensiz kalırım. Öyle bir yönetici asistan olmanız gerekiyor ki, öyle bir sekreter olmanız gerekiyor ki yöneticiniz sizsiniz, siz yöneticiniz olmadan yapamayacaksınız. Biriniz nefes alırken diğeriniz vereceksiniz.
Yönetici asistanlığına bir bakalım. Günümüzde sekreterlik ve yönetici asistanlığı kavramları birbirleri yerine kullanılabilmektedir. Yönetici asistanı görevi sekreterlik olarak tanımlanan büro çalışanlarının en üst düzey sorumluluklarını üstlenen kişidir. Yönetici asistanı işlerin akışını belirleyen, onlara yön veren, herhangi bir komuta maruz kalmadan görev ve sorumluluklarını yerine getirebilen, hatta bununla da yetinmeyip diğer departmanlarda çalışan işlerin işleyişiyle ilgili iletişimde bulunan, onlara yön vererek iş verimliliğini ve kalitesini en üst düzeye çıkaran kişidir. Genelde büyük orta ölçekli şirketlerde kurulu üyesi, yönetim kurulu üyesi, genel müdür, genel müdür yardımcısı seviyesindeki yöneticilerin günlük iş hayatlarını planlayan ve onlara belli konularda yardımcı olan çoğunlukla bayan kişilere verilen addır. Günümüzde artık bayan değil erkekler de bu konuda sekreterin adıdır.
Neyin adı o sekreterin?
Artık günümüzde erkekler de bu konuda aktifler.
Bayan. Yok, eskiden erkeklerdi, şimdi bayanlar.
Bir sonra başka yerde de öyle de yazıyor, o yüzden söylüyorum.
Yani
Sekreter dergisinde öyle yazıyordu.
kadın eskiden iş dünyasının içinde yoktu ki. Bu işler hep erkekler yapıyor.
Erkekti.
Evet.
Herhangi bir sekreterden farklı olarak yönetici asistanı yabancı dil mümkünse birden fazla temel muhasebe işlemleri ve donanımlı kişilerdir büro otomasyonu konusunda. Yöneticiler tarafından yönlendirildikleri doğrultuda yöneticilerin programlarını düzenlerler ve iş dışındaki konularda bazı iş konularına yöneticiler adına hareket edebilirler. Dış görünüşlerine özen göstermelidirler. Becerikli, iş bitirici, girişimci ve inisiyatif kullanılabilen kişilerdir. Başarılı bir asistanın temel özelliklerine bakacağız şimdi. Bunlardan ilki mesleğini sevmek ve mesleki eğitim almak. Arkadaşlar bu konu çok önemli çünkü mesleğinizi sevmezseniz o konuda zaten başarıya ulaşamayacaksınızdır. Yaptığınız işte en önemli faktör öncelikle mesleğini sevmek olacaktır. Diğer bir maddemiz güler yüzlü olmak ve ana diline hakim olabilmek. Presentable olmak, iş dilini iyi bilmek. Giyimine özen göster.
Presentable ne demek?
Hocam bu maddeleri tek tek ilerideki slaytlarda açıklayacağım, orada anlatacağım.
Belki.
Giyimine özen göstermek, anlayarak hızlı okuyabilmek.
Sorarlar.
Temizliğine özen göstermek, etkili dinleyebilmek, sağlıklı olmak, ikna edebilmek. Kendine güven duymak, yabancı dil bilmek, sır saklamak, karar verebilmek. Sorumluluk sahibi olmak,
Girebilir miyim?
risk alabilmek, dürüst olmak, yaratıcı olmak, sadık olmak, problem çözme yeteneğine sahip olmak, adil olmak, meslek etiğine uygun davranmak, inisiyatif kullanabilmek, büro makinalarını kullanabilmek, sabırlı olmak, temsil yeteneğine sahip olmak.
Asistanda bulunması gereken temel kişilik özellikleri. Öncelikle kişiliğin tanımına bakmamız gerekecek kişilik özellikleri ile ilgili. Kişilik, bir insanın bütün ilgilerinin, niteliklerinin, yeteneklerinin, konuşma tarzının, dış görünümünün ve çevresine uyum tarzının özelliklerini özetleyen bir kavramdır. Sekreterler ise sorumluluk sahibi olmalı, güler yüzlü ve nazik olmalı, mesleğini sevmeli, tertipli ve düzenli olmalı, pratik olmalı. En önemlisi sır saklayabilmeli, temiz olmalı, dürüst olmalı, kendini yenileyebilmeli, saygılı olmalı, dedikodu yapmamalı, sağlıklı ve iyi görünümlü olmalı. Hoşgörülü, sabırlı, sadık olmalı, soğukkanlı, presentable olmalı, alçak gönüllü olmalı. Sekreterler için ahlak ilkeleri. Sekreter, mesleğini vicdan ve onur ile uygular. Kişiler arasında din, milliyet, ırk, siyasi, düşünce, ekonomik ve sosyal durum ayrımı yapmaz. Sekreterlik konusunda eğitimini yaşam boyunca sürdürür, mesleğin bütün üyeleriyle işbirliği yapar ve destekler. Yürüttüğü işlerde görevini başlayarak ya da görevini boşlayarak ya da kötüye kullanarak yöneticisi ve kuruluşu zararına kendisi bir yarar sağlamaz. Zamanının ve yeteneklerinin erişmediği bir işi asla kabul etmez. Her türlü makamda çalışan görevlilerle olan ilişkilerinde de meslek onuruna ve ağırbaşlığına uygun tutum ve davranışlar sergiler. Sekreterlik sırrının tutulması süresizdir. Meslekten ayrılmak bu yükü kaldırmaz. Sekreterler arasında özeldir kaydı taşıyan yazışmalar tarafların rızası olmadan açıklanamaz. Yanına stajyer almayı kabul eden sekreter, stajyerinin iyi yetişmesi için gerekli dikkat ve ilgiyi göstermek zorundadır. Hiçbir sekreter herhangi bir meslektaşı hakkında küçük düşürücü nitelikte kişisel görüş ve düşünceleri açıkça belirtemez. Ahlaki ve dürüst olmayan, insan onurunu zedeleyen herhangi bir girişime katılamaz. İnsan onuruna saygı gösterir, onu korur. Her koşul altında hizmet ettiği iş yeri çıkarları ile birlikte toplumda çıkarlarını göz önünde bulundurmak zorundadır. Görevlerini dürüstlük içinde yürütmeye, anlaşmazlık yaratacak bir dil kullanmaktan çekinir, mevcut ve geçmiş yöneticilerine veya işverenlerine sadakatle, dürüstlükle sürdürmeye çalışır. Şimdi biraz önce yönetici asistanlığının özelliklerinden bahsetmiştik. Bunları teker teker değineceğiz. Bunlardan ilki güler yüzlü olmak. Hayatı aşırı ciddiye alıp asık suratlı olmak hiçbir zaman doğru değildir. Güler yüzlü olmak bulaşıcıdır. Etrafa gülücükler saçan insanlar çevreye mutluluk dağıtmış olacaklardır. Gülümseme sihirli bir anahtardır. Surat asıp oturmak can sıkıcı ve saygısızca bir davranıştır.
Gülümsemesini beceremeyen bir sekreter başarısızlığa da hazır olmalıdır. Presentable olmak. İş dünyasında kendinize bir yer bulmak istiyorsanız presentable olmak zorundasınız. Eğitiminizin, iş deneyiminizin yanı sıra presentable olmazsanız bu rekabet ortamında bir işte tutunamazsınız. Peki presentable ne demektir? Eli yüzü düzgün, mümkünse güzel ve bakımlı çalışan olarak tanımlanabilmektedir günlük dilde. Siz ne kadar zeki, akıllı, pratik vesaire olursanız olun, presentable olmazsanız, insanlarda presentable olmazsanız olumsuz izlenim olumsuz olacağı için bir yere kadar başarılı olabilirsiniz. Sekreterin yapması gereken önemli şeylerden bir tanesi de giyimine özen göstermektir. Sekreter çalıştığı kurumun ya da çalıştığı iş yerinin vitrini konumundadır. İnsanların birbirleriyle ilişkilerinde öncelikle dikkat ettikleri şey dış görünümdür. Giyinme şekli insanlar üzerinde önemli bir etki bırakır. İyi bir etki bırakmak ve olumlu ilgi göstermek isteyen kişinin dış görünüşüne özen göstermesi gerekmektedir. Bu nedenle sekreterin dış görünüşü büyük önem taşıyor. Diğer bir maddemiz temizliğe özen gösterilmesi. Bir sekreterin büroya gelen insanlar üzerinde bırakacağı olumlu etki özelliklerden biri de temizlik ve düzendir. Çalışanın büronun temiz olmaması, çalışan büronun temiz olmaması, masanın dağınık olması, masanın üzerinde çok sayıda boş çay bardaklarının bulunması gibi faktörler verimliliği azaltacaktır. Kişilerin birbirini itici ya da çekici bulmaları için bazen çok küçük ayrıntılar yeterli olmaktadır. Sekreter vücudunun temizliğine de dikkat etmeli, gerek görüntü gerek koku olarak çevresindekileri asla rahatsız etmemelidir. Sır saklayabilmek. Bu zaten sekreterin en başta gelen özelliklerinden bir tanesi, çünkü dedik ki sekreterin kelime anlamında sır saklayabilen anlamını söylemiştik. O yüzden sır saklamak sekreterin bir numaralı görevlerindendir, olmazsa olmazındandır. Her bildiğini söyleme, fakat söylediğini bil ilkesine dayanır sekreter. İlkesiyle konuşmalıdır. Her zaman çalıştığı örgüte ve yöneticiye sadık olmalıdır. İşinizin gizli yönlerinin olduğunu unutmamalı ve örgüt içinde veya dışında yöneticiniz hariç hiç kimseyle işle ilgili konuları tartışmamalısınız. <clears throat> Yine diğer önemli faktörlerimizden bir tanesi dürüst olmak. Kişisel avantajları için kendi durumunu kötüye kullanmamalıdır bir sekreter. Sekreterin ve yöneticisinin sahip olduğu kaynakları kendi çıkarlarına kullanmamalıdır.
Bulunduğu mevkiyi suistimal etmemeli, çalışma saatlerine özen göstermeli, öğle tatilini ise uzatmamalıdır. İş yerine ulaştığında çalışmaya hazır olmalı, zamanını boşa harcamamalıdır. Diğer bir maddemiz sadık olmak. Sekreter işine, yöneticisine ve diğer çalışanlarına, çalıştığı örgüte ve örgütün hizmet ve ürünlerine, imajına bağlılığını göstermelidir. Bunu başaramazsanız birlikte çalıştığınız ekibin verimli olmasını engelleyeceksiniz. Örgüt imajına uygun davranmak, meslektaşlarınız ve diğer çalışanlarla işbirliğine açık olmak, gerektiğinde işbirliğini sağlamak bağlılıktır. Dedikodulara karışmamak. Dedikodu yararsız, insanlara sadece düşman kazandıran bir kusurdur. Sekreterler iş yerlerinde kişiler ve davranışları hakkında dedikodu yapmaktan, başkaları hakkında ileri geri konuşmaktan kaçınmalıdır. Dedikodu yapmak bireylerin yeterince olgunlaşmadığının bir göstergesidir. Diğerleriyle iyi ilişkilerde bulunmak için onların arkasından konuşulmaması gerekir. Diğer bir maddemiz ise zamanı iyi kullanmak. Yönetimde zamanı iyi kullanmak başarılı olmanın etkili yoludur. Zamanı iyi kullanmanın kuralları da şunlardır. Bunların en önemlisi plan yapmaktır. Çünkü zamanı en iyi yönetmenin kuralı planlamayı iyi yapmanız. Yapmanız gerekmeyen işleri başkalarına verin. Bunu yaparken de istediğiniz sonucu alabilmek için işi verdiğiniz kişilere günü gününe sorumluluk yükleyin. Aslarınızla yapacağınız toplantıları ancak gerektiği zaman yapın. Toplantılara da sadece gereken kişileri çağırın. Şimdi aşağıda sıralayacağımız maddeler, yıllardır sekreterlik yapan, yönetici asistanlığı yapan kişilerin yöneticileriyle kurdukları iletişimleri anlatacak. Bunlar püf noktaları. Yıllardır çalıştıkları yerlerde artık bunları görev edinmişler. Diyor ki yöneticimin ufak bir yüz ifadesinden, jest ve mimiklerinden ne demek istediğini anlarım. Ya da o benim bakışlarımdan bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayabilir. Çalıştığımız yerde huzur olmalı düşüncesini birlikte paylaştığımızı başvuru yaptığım gün ilk görüşmemizde belirledik. Arkadaşlar bunlar farklı kişilerin görüşleri. Onun sağlığı ile ilgili her şeyi öneririm, onu çocuk gibi korurum. Yöneticimin huylarını ayrıntılarına kadar takip ederim. Örneğin karşılaştığı her insanla tokalaşır, gazetesini koltuğunun altına sıkıştırıp bürodan çıkarsa artık geri dönmeyecek anlamına gelmektedir. Yöneticimle notlaşırız. Bu pratik ve hatayı önleyici bir yol.
Yöneticimin ve konuklarının ne içtiğini iyi bilirim. Telefondaki kişilerin ses tonundan gerçek niyetlerini çözümleyebilir, konuşmamı bu yönde sürdürürüm. Haftalık, günlük ve yıllık ajandalar tutarız. Bunu çok muntazam kullanırız ve tabi ajandalarımıza da güvenimiz tamdır. Sorumluluk sahibi olmak. Sorumluluk sahibi insan kendi kararlarını verebilen, karar alırken elindeki bilgiler ışığında karar alan, duygusal kararlardan kaçınan, bağımsız davranabilen, kendine güvenli, başkalarının haklarını çiğnemeden kendi ihtiyaçlarını karşılayabilen, yaptığı işi sonuna kadar götüren ve yapmakta olduğu bir davranışın sonuçlarına katlanmayı göze alan kişidir. Şimdi burada bir metin göstereceğim size. Yol işlerinden sorumlu bir iş var arkadaşlar. Bu yönetici bir gün çalışanları geziyor ve bakıyor ki iki tane çalışan var. Bir tanesi çukuru açıyor, diğeri çukuru kapatıyor. Yönetici işçilere yaklaşıp diyor ki, ne yapıyorsunuz diyor burada. Bir tanesi diyor ki, 10 yıldır ne iş yapıyorsak onu yapıyoruz. Ben çukuru kazıyorum, arkadaşım çukuru kapatıyor. Yönetici diyor ki, iyi ama diyor, bu çok saçma bir şey değil mi diyor. O diyor ki, geçen ay diğer arkadaşımızı emekli etmeseydiniz hiç de saçma bir şey değildi. Gayet yolunda giden bir şeydi. Üçüncü arkadaşımızı emekli ettiniz, fidanı dikecek adam yok. Şimdi arkadaşlar iş yerlerinde, yani pek çok iş yerinde sayısız insan boşa zaman geçirmektedir. Çukurlar açmak için kaynakları kullanırlar. Mantığı bir yana bırakarak düşüncesizce yapılan işler sorumsuzluğun en önemli göstergesidir. Hocam 17 dakika sürmüş.
Peki.